Herkese merhaba. Makinamız Singer Felicita. Yoknazlara benzeyen bir makina. Çantalı bir makine. Bu şekilde çantasını açıyoruz. Düz dikiş, zikzak ve farklı nakış desenleri yapabilen bir makina. Bakın görebiliyor musunuz net? Biraz daha şöyle yaptık mı? Tamamdır. Şu an net. Şimdi bu kutusunun içinde işte yedek tornavidası, yedek başlığı, yedek masuraları falan var. Burada pedal var. Pedalımızı takıyoruz. Soketin zaten tek yönü var. Her zaman belirttiğim gibi. O yönde soketi takıyoruz. Evet. Arkada şurada açma kapama düğmesi var. Bu makineyi açar kapatır. Şurada da ışık düğmesi var. Işığı açar kapatır. Bunları da belirttikten sonra pedalı da yere koyduk. Makinemizi fişe taktık. Şu an makinemiz açık. Şimdi masura saralım önce. Oradan başlayalım. Şunun içindeki masurayı çıkaralım. Boş zaten masura şu an. Şuradan çardaktan alalım ipimizi. Şöyle. Masura sararken yine her zamanki gibi buradaki masura sarma tansiyonundan geçiriyoruz ipimizi. Gergin sarılsın diye. Buradan attık. Masuramızı yerleştirdik. Birkaç tur sarıyoruz. Hani makine şey olacak kadar, masurayı tutacak kadar. Masuranın sarış yönü saat yönündedir. Masurayı sağa doğru çekiyoruz. Pedala basıyoruz yavaş yavaş. Sardık. Bir masura da üst ip için saralım. Üst ipi oradan çekelim. Masurayı yerleştirdik.
Makinenin hem motor hem makine bakımları yapıldığı için hızlı sarıyor. Çardakla işimiz kalmadı. Masurayı yerine yerleştiriyoruz. Buradaki çentikten takıyoruz. Diğerinden çıkarıyoruz. Detaylı anlatım videolarım kanalımda var zaten. Oradan detaylı videolarda inceleyebilirsiniz. Daha sonra ipimizi buradan takıyoruz. Siz normal şu makaraya takacaksınız. Ben buraya atıyorum masurayı. Buradaki çentikten geçiriyoruz şuradan. Daha sonra buradan geçiriyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Tansiyondan arkaya doğru dolaştırıyoruz. Tekrar buradan geçiriyoruz. Vidayı sıktık. Horozdan geçirdik. İpimizi aldık. Ucunu kestik. Buradaki iplik muhafazasından geçirdik. İğne bağındaki iplik muhafazasından geçirdik. İpimizi önden arkaya doğru takıyoruz. İğne her zamanki söylediğim gibi aile tipi dikiş makinesi iğnesi, bir tarafı düz bir tarafı yuvarlak. Düz taraf arkaya, yuvarlak taraf size bakacak şekilde iğneyi takıyorsunuz. Işığı kapattım, parlama yapmasın. Alt ipimizi üste aldık. Şu an dikişe hazırız. İplerimizin ikisini de arkaya doğru veriyoruz. Şuradaki yarıktan, şöyle baskı ayağının yanındaki yarıktan. Şöyle. Kumaş bildiğiniz kot kumaşı. Şu şekilde. Düz dikişteyiz. Şu adım ayarıdır. Bu düz dikiş zikzak ayarı. Yine pozisyon ayarı, düz dikiş. Dördüncü adımdayız. En geniş adım. Buradan adımı kısabilirsiniz istediğiniz kadar. Gördüğünüz gibi sessiz yumuşak bir dikişi var makinenin. Bu düz dikişi makinenin. Bu dikişin önü. Şöyle. Bu da arkası. Bu şekilde. Şimdi zikzak yapacağız. Tansiyon biraz daha sıkalım şöyle. Bunu sağa çektiğimiz zaman makinenin içinde hangi disk varsa onu yapar. Şu an zikzak diski var. Sağa çektiğimiz zaman zikzak yapacak. Bunu sola çektiğimiz zaman da makinenin içinde ne olursa olsun düz dikiş yapar. Ve biraz kısalım, şöyle ikiye alalım. Zikzak belli olsun.
Bu makinenin zikzağı, şu önü zikzağın, şu arkası. Gördüğünüz gibi ne öne çekme var, ne arka çekme var, ne dikiş atlama var. Tertemiz bir dikiş. Şimdi hazır makine zikzaktayken ilik açalım. Ya da önce kumaş kenarına sürfile yapalım. Bakın burası kumaşın kenarı şura. Tamam mı? İplik atmaya başlamış bakın burası. Şöyle yapıyoruz. Kumaş kenarını makinenin baskı ayağının ortasına denk getiriyoruz. İğne bir boşa bir kumaşa vuracak şekilde ayarlıyoruz. Şöyle. Sonra dikmeye başlıyoruz. Buna biz fakir overlock diyoruz. Asıl adı sürfile ama biz fakir overlock diyoruz. Şu kumaşın kenarını gördüğünüz gibi topladı. Tamam mı? Yani kumaşın kenarından ip atmasına engel oluyor bu. Şimdi ilik açalım. 4 adımda otomatik ilik açar makine. İliğin boyunu belirlediniz. Tebeşirle çizdiniz diyelim ki. Ondan sonra burayı düz dikişe çektik. Her şey normal düz dikişteyken buradan çevirdik. 4. adım. 4 3 2 1 diye de dikebilirsiniz. 1 2 3 4 diye de. Ben 4 3 2 1 tercih ediyorum. Geri geri gittiği için önce. 4'teyken baskı ayağına bastık. İliğin önünü kapattı. 3'e aldık. Şimdi geri geri dikecek makine. Geri geri dikti. 2'ye aldık. Arkasını kapattı. 1'e aldık. Şimdi ileri doğru sağ tarafı kapatacak. İliğin arası biraz geniş oldu. Onu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu fazla ipleri keselim, çıkaralım. Şöyle göstereyim. Biraz arası geniş oldu ama kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz onu. Şimdi nakışlara geçelim, nakış disklerine. Bunu çevirdik. Sola çektik ortada. Şimdi 9 farklı nakış, bir de zikzak, 10 farklı diskimiz var. Bunlardan herhangi birini seçiyoruz şimdi nakış yapmak için. Her birinin üzerinde hangi nakışı yaptığını gösteriyor. Güzel bir şey seçelim şöyle. Şu olur. Şu olur. Şu olur. Şu olur. Bunları yaparız. Burayı açtık.
Buradaki şapkayı çektik. Diski çıkardık. Dediğim gibi diğer işte 1301 tanıtımlarında, 1288, 1298 tanıtımlarında da gösterdiğim için şuradaki çentik, şu çentik buradaki çıkıntıya gelecek şekilde yerleştiriyoruz, bastırıyoruz. Hani şimdi kolundan göremiyorum, şuradan göremiyorum diyenler olabilir. Bu makinenin sadece dikişini göstermek için bir video. Yani makinenin kullanımını öğreten bir video değil bu. O videolar kanalımda var. Makinenin kullanımını öğreten videolar. Oradan bakabilirsiniz. Sağa çektik, nakışa geçti. 0 ile 1 arasını alıyoruz bunu. Şimdi nakış modundayız. Bu üçgendi. Şöyle. Şöyle. Bunun nakışın sıklığı, seyrekliği sizin elinizde. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu sıklık iyi. Fena değil. İpi düşürdük. Neyse aşağıda dursun. Çeker. Sola çektik. Bu nakış disklerini değiştirirken bu düzlük zikzak kolunu sola çekmeyi unutmuyoruz. Unutursak yeni nakış diskini oraya takamayız. Çevirdik. Yarım ay deseni. Desenlerin hepsini şimdi topluca gösteririm size. Tekrar tekrar çıkarmayayım kumaşı. Bu baklava deseni. Gördüğünüz gibi bir saattir dikiyoruz. Ne dikiş atlama var, ne iğne kırma, iplik koparma, hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi. Hiç videoyu da kesmedim. Dikkat ettiyseniz tıkır tıkır dikiyoruz bir saattir.
Hani bana soruyorlar ikinci el makine alırken neye dikkat edelim falan diye. İşte buna dikkat edin. Satıcıdan böyle dikiş dikmesini isteyin. Deyin ki kardeşim ben bu makineyi alacağım, bana dikiş dik. Ben göreyim deyin yani makinenin dikişi nasıl, neler yapar. Göreyim ona göre deyin alın yani. İlana makine atıyorlar. Yazıyorlar çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. İşte makine şu kadar para. Yazık günah yani, para verip alıyorsunuz. Sanırım bu kadar yeter. Birçoğunu gösterdik zaten. Diğer disklerde zikzak üzerine yapılan diskler. Evet. Gördüğünüz gibi bu şeylerin, nakışların önü. Burada da fazla iplikler var. Sürekli kesip kopardığımız iplikler. Şöyle fazlaları çektiğimiz zaman temiz bir görüntü olur. Bu da nakışların arkası gördüğünüz gibi. Arkada da iplik çekme, iplik koparma yok. Önde de yok, tertemiz. Alan kişi güle güle kullansın. Bakımlarının da videosu zaten var. Yani bu makinelerle alakalı tüm videolar kanalımda var. Takıldığınız, aklınıza takılan bir şey olursa oralardan izleyebilirsiniz kanalımda. Güzel dikişler dilerim.